Geldiniz Forum Sayfa Cevapları ailesi. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler, Ata Yayıncılık Ders Kitabı dördüncü ünite Yaşamımıza Bilim ve Teknoloji ünite sonu değerlendirme cevaplarını beraber ele alacağız. Bugün sayfa yüz sekiz ve yüz dokuz cevaplarını ele alacağız arkadaşlar. A. Aşağıdaki verilen çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. Birinci sorumuzda teknolojinin birçok alanda faydalarının yanı sıra toplum olumsuz etkileri de vardır. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkisine örnek verilebilir? Cevap arkadaşlar Bursa, teknoloji düşkünlüğü nedeniyle bireyler arasında iletişimin zayıflaması olacak. İkinci soru, ülkemize son yıllarda genel ağ kullanımı artmıştır. Buna bağlı olarak siber suçlarda artış yaşanmıştır. Genel ağ kullanıcılarının bu tür sorunları yaşamaları için, yaşamamaları için birinci, bilgisayarda antivirüs programı yükleme, ikinci, güvenli olmayan siteler ve sayfalara girmeme, üçüncü, güvenilir site ve parola, şifre ve parolaları oluşturmaları gerekmektedir. Unsurlardan hangilerine dikkat etmeli gerekir? Cevap arkadaşlar hepsi olacak iki ve üç. Üçüncü soru, Elvin'e öğretmeni doğru ve güvenilir bilgi nasıl elde edilir konusunu genel ağdan araştırıp gelmesini söyler. Araştırma sonucunda öğretmeni ödevde bilgi hatalarının çok fazla olduğunu söyler. Buna göre Elvin yaptığı hata aşağıdakilerden hangisidir? Cevap arkadaşlar Adana sanal ortamda karşılaştığı bilgileri sorgulamamıştır. Dördüncü soru, bilimsel bilgiye ulaşmak için sistematik olarak çalışan kişilere bilim insanı denir. Bilim insanları olması gereken bazı özellikler vardır. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarında olması gereken özelliklerden değildir? Cevap arkadaşlar Adana isim yapma gayreti göstermek. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Ata Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz dokuz cevabı. beşinci soru, Ebru öğretmenin verdiği ödev araştırırken yararlandığı tüm kaynakları ödevinin son bölümüne belirtmiştir. Buna göre Ebru için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Cevap arkadaşlar Ceyhan kaynakça gösterdiği için yazarın emeğine saygı göstermiştir. B. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlerde verilen kavramlara uygun olanı yazınız. Arkadaşlar burada birinci kısımda güvenilir, ikinci kısımda kişisel, üçüncü kısımda sosyalleşme, dördüncü kısımda merak, beşinci kısımda ise kaynakça olması gerekmektedir. C. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterlerinize yazınız. Araştırmalarda yararlanan eserlerin kaynakça bölümünün gösterilmesi nedenleri nelerdir? Cevap. Bir çalışmada kaynakça gösterirken çalışmayı yapan kişinin mutlaka taşıması gerektiği bir sorumluluktur. Çalışmasını yaparken başka hangi çalışmalardan bilgi birikimi kullandığı belirtilmelidir. Eğer yararlandığı çalışmaları belirtmezse kendisinin düşüncesi olduğu kabul edilir. Kendi çalışmasının daha önce var olduğu anlaşılırsa Kişinin mesleki onuru zedelenir ve bundan sonraki çalışmalarda şüpheyle bakılır. Kaynakça gösterdiği takdirde ise mesleki açıdan güvenilirliği artar. Belirttiği kaynakça ayrıca çalışmasını okuyan okuyucunun çalışmasının önemini ve değerinin derinliği hakkında bilgi verir. İkinci soru. Bilim insanları araştırma ve icat yapmayı iten nedenler nelerdir? Cevap. Bilim insanları insanların mevcut sorunlara ihtiyaçları doğrultusunda araştırmalar yapmaktadır. Bu araştırmalar bize çözüme kavuşturmak ve insanlar için faydalı olmaya çalışır. Bu çalışma azmine içlerinde olan merak duygusu eklenince bilim insanları bir icat yapması daha kolaylaşır. Bu özellikler aslında bilim insanlarının genel özellikleri diyebiliriz. Araştırmacı bir kişilik, sorunlara çözüm bulma isteği ve bitmek bilmeyen merak duyguları, mevcut sorunlara ya da var olan ihtiyaçları gidermek için bilim insanlarının icat yapmaya yönetmiş olmuş olabilir. Üçüncü soru. Teknolojik gelişmelerin sosyal ilişkiler üzerindeki olumsuz etkilerine örnek veriniz. Cevap. Son yıllarda teknolojinin hızlı bir şekilde günlük yaşam içerisinde cihazları saatlerce kullanma durumundayız. Bu teknoloji cihazlarının insanların üzerinde olumsuz etkileri vardır. Cep telefonları teknolojik açıdan son derece hızlı şekilde gelişmesi insanların bu aleti çok aşırı şekilde kullanmasına sebep olmuştur. Akıllı telefonlar fotoğraf çekme, oyun oynama, sesli ve görüntülü konuşmak isteyenlerin tüm ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Bu durumda telefonlar saatlerce zaman harcaması sebep olmaktadır. Aile içerisinde üyelerin sürekli telefonla ilgilenmeli, aile ilgilenmeleri aile bireyler arasında iletişim bozukluklarına sebep olabilmektedir. Bu durum televizyon ve bilgisayar içerisinde aynı yolu göstermektedir. Teknolojinin yanlış kullanılması çocuklar üzerinde olumsuz etkileri bulunmaktadır. Oyun konsolları, telefonlar, bilgisayarlar, çocuklar bunların üzerine saatlerce oyun oynayarak çevrelerindeki arkadaşlarıyla sosyalleşmesi engellenmektedir. Anne ve babalar arasındaki ilişkileri bozmaya başlar ve ders notları düşer. Dördüncü soru. Genel ağda yapılan alışverişlerde, alışverişlerde dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir? Genel ağda yapılması gereken alışverişlerde sitelerin veya satan kişinin tanınır olması, daha önce alışveriş yapan kişilerin deneyimlerinin önemlidir. Alışveriş, alışverişlerde tanınır olan siteleri tercih etmek güvenlik açısından önemlidir. Yine aynı şekilde kişisel bilgileri, T C kimlik gibi önemli bilgileri her alana yazmamak ve güvenilirliği kesin olmayan sitelerle siteleri taşımamak gerekir. Şifre çalınmasına karşı önlemler almak gerekir. Beşinci soru. Genel ağla ulaştığımız bir bilginin güvenilirliğini nasıl test edebiliriz? Cevap: Genel ağda ulaştığımız bir bilginin güvenilirliğini bakmış olduğum site ve söylenen kişinin tanınırlığı, güvenilirliğiyle ölçelim. Eğer sitenin söylediği kaynaklara ulaşılabilir nitelikte ise onlar da bu bilginin aynı şekilde varlık varlık olmadığını araştırmanın konusunu yapan veya bilgi veren kimsenin ulaşılır ve kim olduğunun bilinmesi daha önce de güvenilir ve paylaşımları yaptığı ve insanların kendisine yaptığı yorumlar kendisine vermiş olduğu cevapların tahmin tatmin edici olup olmadığına dikkat çeker. Ç. Aşağıdaki ifadenin doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. Arkadaşlar burada birincisi D, ikincisi D, üçüncüsü yanlış, dördüncüsü D olacak. Evet arkadaşlar, dördüncü ünite değerlendirme sorularının sonuna geldik arkadaşlar. Videonun altında yer alan linke tıklayarak kolay bir şekilde farklı cevaplara ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorum kısmına aklınıza takılan veya sormak istediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Videomuza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi bir ders yılı geçirmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun.